Merhaba. Bir süredir Los Angeles'tayım ve burayı size anlatmak istiyorum. Şu anda bulunduğum yer Santa Monica. Bir kere burada hava hep güneşli. Biraz arkamda Venice Beach kalıyor. Hollywood Bulvarı da burada. Bu böyle olmayacak. Benim başka türlü anlatmam lazım. Evet. Gördüğünüz gibi elimde harita var. Ama böyle de anlatamıyorum. Bu da olmadı. En iyisi teknoloji. Teknoloji kullanmak çok önemli. Şimdi size Los Angeles'ın fotoğraflarını göstereceğim. Evet, bunda şarjı bitmiş. Geçmiş olsun. Başka bir şey yapmalıyım. Evet. Burada yaşayan birini bulmalıyım ve o size Los Angeles'ı anlatmalı. Hi. Excuse me. How are you?
Fine.
Thank you.
How are you?
Can you tell us something about to Los Angeles?
<laughs> Yeah, well, this is Venice Beach, and it's great.
Yeah.
You can surf, and then you can go to Santa Monica, and you can eat at Bubba Gump Shrimp, and you can go to Hollywood.
Uh-huh. Yeah. Bu da olmadı, böyle de olmuyor, böyle de olmuyor.
You can go.
Thank you, thank you.
Okay, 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 bye.
Thank you. See you later. Okay. Ben size Los Angeles'ı gösterecek en güzel yolu buldum aslında. Deniz ve Alper bize bu videoda çok yardımcı oldular. Onlara ve Hexfield'e çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel işleri var. Onları bu linkten takip edebilirsiniz.
Patron zam yok dese de Dersler fena gitse de, kocanla aşk bitse de, Hayrettin seyretsene.